Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi S&P 500 dolar endeksi önüm açık. Dünkü videoda söylemiş olduğum gibi şuradaki direnç seviyesine kadar kendisine bir yükseliş beklediğimi söylemiştim. Kendisi de zaten bu seviyeye kadar gelmiş bulunuyor. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hemen araya sıkıştırayım bunu da. Şu an görmüş olduğunuz gibi balansiyuma göre satış bölgesinde buradan tekrar aşağı alış ve aşırı alım bölgesine doğru gelir ise veya burayı geçer ise bu seviyeye yeniden yukarıya doğru yükselerek üstteki kanalın direnç seviyesi olan 7800 7081'e kadar bir yükseliş kendisinde bekliyorum. Yok yükselemem, ben buradan aşağı doğru gideceğim diyorsanız şuradaki görmüş olduğunuz gap boşluklarını kapatmasını kendisinde bekliyorum. En azından bir tanesini, o da 6784 dolara kadar bir geri çekilme bekliyorum. Daha sonradan yoluna yukarı yönlü yeni bir ATH yaparak yukarı yönlü devam etmesini S&P 500'de bekliyorum. S&P 500'ün yukarı yönlü gitmesiyle birlikte global ölçekte de borsaların yukarı gitme eğilimi başladı. Bu da şundan kaynaklı: ABD'de borsaya güveniliyorsa diğer ülkelerde de borsaya güven aşılanıyor. Oysam ki her koyun kendi bacağından asılır. Bu sebepten dolayı da ben pek güvenli bulmuyorum dostlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.